Hadi bakalım. Şimdi bugünün konusu gene biraz teenage bir konu. Korunmakmış. Gönder soruyu gelsin.
Mesela bir arkadaşımla sohbet ediyorum kafede ve bir arkadaşım bana olumsuz şeylerden bahsediyor. Ben esniyorum ve eve gidip uyumak istiyorum. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Sanki onun anlattıkları beni aşağıya mı çekti? Ya da hani o tarz bir durum.
Şimdi burada iki olasılık var.
Hı hı.
Olasılıklardan bir tanesi, arkadaşın seni bir başkasının negatif durumuyla ilgili konuşarak alan dışına itmiş olabilir. Hani alan dışına itildiğinde bilinçaltın uyumayı seçer. Der ki hani çık buradan, bunlar seninle ilgili değil, ne işin var burada? Biz bunu aile diziliminde de yaşarız. Eğer alan seninle ilgili değilse, sen o negatiften etkilenmemen için bilinçaltı seni uykuya alır. Duymaman için olanları. Mümkün olduğunca odaklanmaman için. Bu birinci açısı. İkinci açısı ise eğer senin auranda bir yırtık varsa ya da zedelenmiş bir durum varsa, yani sende aslında bu tarz bir travma olmasa da, birebir yaşanan, anlatılan şey gibi bir durum olmasa bile auranda herhangi bir yırtığın, deformasyonun varsa bu anlatılan bilginin enerjisi senin auranı kirletmeye başlar ve auran ağırlaşmaya başlar. Aurayı şöyle düşün, bir baloncuk gibi düşün. Bu baloncukta bir küçük delikler, böyle sızabilecek yerler düşün. Oradan içeri siyah dumanın girdiğini düşün. O siyah duman ağırdır. Ve bu ağırlık senin auranı doldurur, doldurur, doldurur. Seni hareket edemez, böyle mecali kalmaz bir hal almanı sağlar. Bu bir. Karşı taraf sana bunu böyle çok canlı, heyecanlı bile anlatsa, hani düşmanım öldü yaşasın dese bile durum negatif olduğu için sen bundan etkilenirsin. Ama bir de eğer arkadaşın bunu zaten bedbaht bir halde anlatıyorsa, kendi aurik alanından da bu siyah duman sana doğru yayılır. Yani bizler empat varlıklarız. Senin durumla empati kurmanı sağlar. Otomatikman sen aşağı doğru çekilirsin, mahvolursun, böyle bedbaht kalırsın. Bunu engellemenin en kolay yolu. 1. Auran sürekli kuvvetli olacak. Auranı kuvvetli yapmak için bolca duş alabilirsin. Duşunda boy abdesti alabilirsin. Düşüncelerinle auranı kuvvetli olduğunu kendine imajine edebilirsin. Auranı kuvvetli bir şekilde düşünürsün. Hani şöyle bir derin, hadi hemen, hemen yapalım hadi. Derin nefes al.
Burnundan ver. Derin nefes al. Burnundan ver. Nefes almaya devam ederken çevrende bir balon imgele. Böyle elinden eline kadar çevrende komple bir balon imgele. Bu balon şeffaf, saydam bir balon. Su balonu gibi. Hani böyle suyun üstünde yürüdüğümüz, içine girip de suyun üstünde yürüdüğümüz balonlar gibi. Şimdi bunun herhangi bir yerinde bir incelme, yırtılma falan var mı? Bir bak. Eğer bir incelme, yırtılma varsa orayı şöyle elinle tamir ettiğini düşün. Bu vücudun herhangi bir tarafında olabilir. Aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Tüm alanı yavaşça tara. Tüm alanı taradığın her yeri tamir ettin. Nefes almaya devam ediyorsun bu aynı zamanda. Tüm alan tarandıktan sonra başının üzerinden bembeyaz bir ışığın bu alanı iyice doldurduğunu düşün. Tertemiz, bembeyaz bir ışık bu alanı iyice dolduruyor. Ve o ışık balonun içini doldurdukça sen güçlü, kuvvetli, kendini dimdik, sağlıklı, enerji dolu hissediyorsun. Bak hemen bir dakikalık bir çalışmadır. En son ellerini bu pozisyona getiriyorsun koşarak. Teşekkür ediyorsun. Bir yerde negatif bir şey olma ihtimali var diyelim ki. Hemen önce bu taramanı yap. Bende yırtık delik bir şey var mı? Bir check et kendini. Nasıl makyajımızı check ediyoruz? Auranı check ediyorsun. Ondan sonra gidiyorsun ortama. Ondan sonra bu patlasın çal oynasın. Orada canı yanmış, sevgisinden ayrılmış, iflas etmiş, işten atılmış. Hiç umurunda olmaz. Çünkü senin alanına giremez artık. Bitti. Ama diyelim ki çok sevdiğin birisi, senin auran sağlam artık. Bu bizim şeyimiz. Ne derler? Trik noktamız. Yani bu sürekli bizim gücümüz olacak. Auramız sürekli kuvvetli kalacak. Ama buna rağmen çok yakın bir arkadaşına bir şey oldu. Üzülüyorsun ya. Üzülebilirsin. Empati sağlayabilirsin. Canım, evet bu senin başına geldi. Senin olayın senin başına geldi. Seni anlıyorum. Hayatımda tercih etmiyorum. Bak bitti. Ne yaptım? Benim auram hala sağlam. Ben kendim için bunu tercih etmiyorum diyerek olayı bitirdim. Benim auramdan içeri girmesini engelledim. Ama bunun bir üst versiyonunda geldi karşı taraf, derdi benimle. Ne yapacağız o zaman? Auram sapasağlam ama geldi bana saldıracak. Bana kızacak, bağıracak. Bana benim enerjimi düşürecek ya da işte öfkesini, gitmiş annesiyle kavga etmiş, babasıyla kavga etmiş ama günahını benden çıkartacak. Günah keçisi yapacak beni. Bu daha çok gelir insanların başına. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla der gibi yaparlar.
Bana giydirir, sanki annesinden intikam almış olur, arkadaşından intikam almış olur. Burada yapacağın şey, kişi geldi, çok öfkeli. Direkt sana da olabilir öfkesi, bir başkasına da olabilir. Hiç önemli değil. Kişinin asıl öfkesi kendisinedir çünkü. Kimse bana benden daha fazla öfkelenemez. Ben sana ne yaparsam yapayım, sen bana öfkelenemezsin. Eğer senin içerisinde öfke duygusunu tetikleyen bir şey yoksa. Herkes kendisine öfkelenir. Kendisine yapılan şey için bile kendisine öfkelenir ama o öfkeyi mantıklı bir şekilde analiz edemediği için gidip karşıdan intikam almaya çalışır. Bunu engellemenin en kolay yolu da hani o bir sağlamlaştırdığımız auramız var ya, auramızın önüne zihinsel bir ayna koymak. Oraya zihinsel bir ayna koyduğun anda kişiden gelen tüm enerji tekrar kendisine döner. Sen böyle bakarsın. Bir şey oluyor karşıda ama ne oluyor acaba? O aynada gördüğü için kendini sana hiçbir şey yansımaz. Evet, bir durursun, bakarsın ki burada dengeli olmak çok önemlidir. Hani ne empatiye gireceksin, ne sempatiye gireceksin, öfke duygusuna kapılmayacaksın ki böyle bir duyguya kapılıyorsan senin auranda hemen delinmeye başlar. Çünkü aura öyle bir şey ki dışarıdan delinmez. Aura içeriden dışarıya doğru delinir. Auramızı asla başkası delemez. Başkası yıpratamaz. Dışarıdan böyle bir baskı, böyle bir müdahale söz konusu değil. Bizim düşündüğümüz, hissettiğimiz şeyler auramızı deler. Yediğimiz, içtiğimiz negatif şeyler auramızı bozar. Bizim bulunduğumuz ortamda hissettiğimiz şey auramızı bozar. Tamamen bizden dışarıya doğru yansır. Bu durumda karşıdan bir şey yansımadığını biliyoruz bak. Öncelikle en önemli bilgi. Dışarıdan bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Ben içeriden delmedikçe, ben müsaade etmedikçe. Ne yaptım? Auram tertemiz. Karşıdaki gelmiş, ölüyor öfkeden çatlıyor. Hemen koyarım şuraya bir ayna, zihinsel bir ayna. Gelsin kendisine, gitsin kendisine, gelsin kendisine, gitsin kendisine. Hiç bana dokunmasın, hiç bulaşmasın. Ama burada şöyle bir şey var. Bencilliği bir tarafa bırakıyoruz ve diyoruz ki arkadaşım şu an senin öfkeli olduğunu farkındayım. Sana sağlık, dinginlik ve rahatlık diliyorum deyip bir böyle ona nefes aldırmaya çalışmak. Hani inadına karşısında gülmek, kahkaha atmak, arıza çıkartmak ya da onunla laf dalaşına girmektense sakin kalıp hemen o dakika, 2 dakika oturup şöyle bir hani bir dakikalık bir meditasyon. Hemen bak, hemen arkadaşım, evet görüyorum çok üzgünsün, kırgınsın, öfkelisin. Sevgili evren, arkadaşıma sakinlik nasip eder misin? Sakinlik indirir misin? Deyip güzel bir dilekle kendi aynamı daha da parlak hale getiririm ki karşı tarafa yansısın. Ne oldu? Bak kendime ayrıyetten bir sevgi balonu örmüş oldum arkadaşımdan bana öfke yansımasın diye.
Bunları bütünlediğinde zaten otomatik korunmuş oluyorsun. Şimdi gelelim gece kısmına. Dedik ki bir de gece uykularda falan oluyor. Doğru mu hatırlıyorum? Uykuya girmeden önce korku, panik atak yaşıyoruz, bir şeyler oluyor.
Evet. Ya da yaşamasak bile nasıl korunuruz?
Orada da aynı şekilde. Derin nefeslerle auranı güçlendirdiğinde senin mental yapın da güçleniyor. Çünkü sen nefes alıyorsun, nefesine odaklanıyorsun. Herhangi negatif bir şeye odaklanamıyorsun. Ve senin auran kuvvetli olduğunda biraz önce anlattığım gibi dışarıdan bir şey sana yansımaz. Sonuçta gece korkuları çok beyinde kimyasal bir bozukluk yoksa, patolojik bir problem yoksa sadece kurgulardan ibarettir, vesveselerden ibarettir. Yani yatmadan önce izlediğin, okuduğun, konuştuğun, düşündüğün şeylerden ibarettir. O yatmadan önce yaşadıklarını kontrol edebilirsen eğer, otomatikman uykunu da kontrol edebilirsin. Uykudaki güvenini de kontrol edebilirsin. Biz bunun için ta çocukken tekerlemeler söylerdik. Benim büyükannem rahmetli işte 100 küsur yaşında öldü. Biz çocukları yatırırken melekler gelsin vesaire gibi ve işte hatta söylerim mi? Yattım sağıma döndür soluma, 72 melake gelsin yanıma, biri sağıma, biri soluma, biri dinime, biri imanıma deyip tekerleme söyleyip eğlenceli bir biçimde uyuturdu bizi. Mühim olan olumlu, pozitif, yapıcı bir algıyla yatağa girmektir. Sonuçta dediğim gibi son yarım saatte ne düşünüyor, ne hissediyorsan, ne izliyorsan, hangi duygu durumunun içindeysen tüm gece boyunca bilinçaltın bu duygu durumunu düzenlemek için çalışacak ve o sana kabustan kabusa koşmak demek olur. O böyle darlanma olur. Çünkü korku filmi izledim, yattım. Aha, korku filmi bilinçaltımda devam ediyor. Komedi filmi izledim, yattım. O devam ediyor. Şeyi görmüyor musun? Elif'i görmüyor musun? Gülüp oynayıp koşturmaç oynayıp uyuduktan sonra uykusuna kahkaha atıyor. Çünkü uykuda o eylem devam ediyor. Ya da emerek uyuduğunda ne yapıyor? Emmeye <laughs> devam ediyor uykusunda. Çünkü o eylem devam ediyor. Bu durumda uyumadan önce yaptığın şey seni koruyacak olan şey. Çünkü uykuda vesairede korunacak bir şey yoktur. Hı?
Teşekkürler.